Ve İslam ülkelerinin yöneticilerine açıkça çağrımızdır. Türkiye'deki direnişi diplomatik yalnızlığa terk etmek, zulme ortak olmaktır. Sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Son dönemde bir kez daha açık bir nefret kampanyasıyla karşı karşıyayız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya yönelik sistemli saldırılar yalnızca Batı'nın karanlık mahfillerinden değil, ne yazık ki Türkiye'nin içinden, bu topraklardan da yükselmeye başlamıştır. Özellikle geçtiğimiz günlerde Leman dergisi tarafından yayımlanan karikatür sadece ahlaki ve insani değerleri değil, bu milletin özbenliğini, inancını ve tarihini de hedef alan aşağılık bir provokasyondur. Bu karikatür bir çizim değil, bir hakaret, bir kin manifestosu, kutsallarımıza savaş bildirgesidir. Kamuoyuna öfkeyle, kararlılıkla